Şanlıurfa Cumhuriyet Halk Partisi Enerji Komisyonu'ndan sorumlu İl Başkan Yardımcısı Mehmet Nuri Yetgin. Öncelikle tüm Türkiye ve Şanlıurfa'mıza geçmiş olsun. Bu tür felaketleri bir daha yaşamamak dileğiyle yaşanan deprem felaketinin ardından bakanlık elektrik ve doğalgaz gibi faturaların birkaç ay erteleneceğini açıklamıştı. Fakat deprem sürecinde yaşanan koordinasyon eksikliği ve mağduriyet maalesef ki deprem sonrasında da devam etmiştir ve hala devam etmektedir. Yaşanan deprem sonrası vatandaşlar yaralarını sarmaya çalışırken vatandaşları fatura derdine düşürmek sosyal devlet anlayışına ters olduğu gibi vicdanen de kabul edilemezdir. Enerji firması DEDAŞ faturaları ertelemek yerine deprem sürecinde yanmayan lambalara yüksek faturalar çıkarmıştır. Ayrıca çiftçilerin desteklemelerine bloke koymuştur. Cumhuriyet Halk Partisi il örgütü olarak bu konunun takipçisi olacağımızı belirtiyor. Saygılar.